Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz Mersin Tarsus'ta tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdiki durağımız otomotiv sektörüne yönelik hizmet veren Nokta Otomotiv'e konuk oluyoruz ve yanımızda e, firmamızın kurucusu Serkan Kaya ile birlikteyiz. Merhaba Serkan Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de çok iyiyiz. Öncelikle Nokta Otomotiv'i biraz tanıyabilir miyiz? Ne zaman kuruldu? Kuruluş hikayesi nedir? Nasıl oluştu? Nasıl gelişti?
Evet. Şimdi e, Nokta Otomobil Servis e, iki bin on yılının Eylül ayında kuruldu.
Hı hı.
E, bir arkadaşımızla birlikte, daha önce tamircilik sektöründen gelmiş bir arkadaşımla birlikte otururken e, Tarsus Belediyesi'nin uygulaması vardı. Yani şehir içinden çıkması gerekiyordu arkadaşlarımızın.
Hı hı.
E, biz de konuşurken aramızda ya dükkanı biraz daha büyütmelisin diye konuşuyorduk. Ya dedi ben de nasıl büyüteceğim derken şudur budur. E, bu arada biz dahil olduk. Yedek parça koyduk. Volkswagen, Peugeot vesaire e, markaların e, yedek parçasını koyduk. Böyle noktayı oluşturmaya çalıştık.
Evet.
Yani biz e, bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz Tarsus'ta.
Evet.
Yeniyiz. iki iki buçuk yıllık bir mevzu.
İki buçuk bir yıllık bir firma ama e, verdiğiniz hizmetler ön planda.
Evet.
Bu anlamda ne tür hizmetler veriyoruz?
E, şu anda sadece mekanik aksamda hizmet veriyoruz. E, diğer diğer alanda elektrik alanı, e, bilgisayar teknolojisiyle yapıyoruz tabii ki artık, çünkü biliyorsunuz yeni segmentteki araçları eski usul tamir yapamıyorsunuz. Bununla ilgili işte arıza tespit cihazlarıyla kontrol ederek araçlarımıza hizmet veriyoruz.
Hı hı. Evet, teknolojiyi de bu anlamda kullanıyoruz, değil mi?
Teknolojide kullanmak zorundasınız.
E, hayatın her alanında teknoloji var ama e, burada bile e, tespitlerde, hasar tespitinde dahi e, teknolojiyi kullanıyoruz.
Zorundasınız. Evet.
E, tabii ki insan gücü de çok önemli ama teknoloji de hayatımızın her alanında olduğu gibi burada da yine mevcut, yine insanlığın hizmetinde.
Evet. Kesinlikle. Yani bu zaten e, teknoloji kullanıyorsunuz ama tabii insan faktörü olmasa o teknoloji de hiçbir şey zaten.
Mümkün değil zaten.
Yani ustaların da bazı yorumları yapması gerekiyor. O teknoloji sadece diyor ki aracın şurası problemli diyor.
Hı hı.
Ama usta ona göre yorumlayarak gidiyor.
Evet.
Bu şekilde yani hatta birkaç e, sorunlarımız da çıktı. Yani böyle cihaz diyor ki burası arızalı diyor ama orada hiçbir problem yok. Ama küçük bir e, mekanik arızasıyla usta tekniğiyle buldu. Yani o mekanik arızayı o şekilde çözdük. Ondan sonra bilgisayardan görünmüyor artık arıza.
Değil mi?
Yani tabii.
Bu da e, tabii ki ustalarımızın e, deneyimleri, tecrübeleri e, çok önemli.
Kesinlikle.
E, tabii ki makina e, sonuçta e, belli bir yeri gösteriyor ama orada tecrübe yok, deneyim yok.
Kesinlikle.
Ama burada da e, insan faktörü çok önemli. Dediğim gibi üzere e, insan faktörü önemli olduğundan oradaki verilen hizmet de çok önemli.
Evet.
Sonuçta arızayı yine bulan yine insan.
İnsan. <laughs> İnsan.
Evet, değil mi?
Evet. Evet.
E, bu anlamda tabii birçok hizmetimiz var. E, yol yardımı hizmetimiz var.
yedi yirmi dört yol yardım hizmetimiz var.
yedi yirmi dört.
Evet. yedi yirmi dört. Gece kaç olursa olsun alo demeleri yeterli.
Bir e, telefon kadar yakınsınız aslında onlara.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, bu anlamda hizmeti ayağına kadar götürebiliyoruz.
Götürüyoruz.
E, tabii ki herhangi bir arıza olduğunda da orada da müdahale edilebiliyor. Değil mi?
Tabii yani e, büyük oranda e, müdahale edilebiliyor. Ancak bazı durumlarda malzeme gerekiyor e, vesaire. Yani ekipmanımız var ancak aracın e, nasıl söyleyeyim size bir e, bir şeye ihtiyacı varsa herhangi bir, çünkü gitmeden oraya bilmiyorsunuz sorunun ne olduğunu tespit ediyorsunuz.
Evet.
E, o sırada e, yapılabilecek bir şey varsa yapıyorsunuz. Ancak malzeme gerekiyorsa araca montajı için e, bunun için de bir çekiciyi çağırıyoruz.
Hı hı.
Servisimize kadar <laughs> getiriyoruz.
Evet, orada yapılması gerekiyorsa orada yapılıyor, buraya gelmesi gerekiyorsa buraya getiriyorsunuz ve burada usta deneyimli bir kadroyla e, devam ediyoruz.
Tabii.
Tabii iki buçuk yıl e, gibi bir süreç olmasına rağmen Nokta Otomotiv şu an e, gerçekten hatırı sayılır bir e, konuma sahip.
Kesinlikle.
E, tabii ki bu da e, ekiple birlikte.
Ekip.
E, ekip olmasa bunların hiçbiri olmaz zaten. Aslında bu başarıda biraz ekibin de payı var, öyle değil mi?
Kesinlikle. Ekibime çok güveniyorum. Yani ekibin, ekip olmadığı zaman zaten siz burada hiçsiniz. Yani sadece parça satarsınız. Başka bir şey yapamazsınız. Ama ekip, başarının aslında tek şeyi ekip. Yani ustalarla geçiyor.
Hı hı.
Ustalardan geçiyor.
Evet, e, siz e, aynı zamanda işletme okudunuz ve işletmede e, işletme okumanıza rağmen e, böyle bir sektöre nasıl girdiniz?
Evet. Böyle bir sektöre nasıl girdik? İşte dediğim gibi yani biz yenilikçiyiz. Yani e, ben normalde çiftçiyim.
Hı hı.
Yani Tarsus halkı biraz çiftçidir. Yani çiftçilikten gelmeyim aynı zamanda.
Hı hı.
E, bu sektör, otomotiv sektörü tamamen benim dışımda olan bir şeydi. Ama işletmeci insan her şeyi işletir biliyorsunuz yani.
Evet.
<laughs> Biz de bunu varsayaraktan bu ticaret, ticaret bizim her şeyimiz. Ticaret varsa her şey var demektir. Her şeyi düşünüyoruz.
Sonrasında da bu sektöre girdiniz.
Tabii yani başarı zaten işi sevmekten geçiyor.
Evet.
Yani çiftçilikte de işi severseniz başarılı olursunuz. Otomotivde de aynı şekilde başarılı olursunuz.
Ya başarıyı getiren şey işinizi sevmektir. Başka bir şey değil.
Evet, aslında her işin başı sevgi.
Evet.
E, bu anlamda e, başarıyı sağlayan da tabii ki e, ekip faktörü, e, kaliteli hizmet faktörü, bunlar da çok önemli ama e, bir de işi sevmek gerekiyor ve çok çalışmak gerekiyor.
Sevmek.
Bu anlamda Nokta Otomotiv de bunu başardı. Şu an e, gerçekten kendi sektöründe de özellikle Tarsus'ta e, kendi dalında da e, lider olmak üzere e, bu anlamda <laughs> ama bunun için de çok çalışıyoruz diyorsunuz.
İnşallah. Biz koşturuyoruz şu anda. <laughs> Çalışacağız. Daha çok zamanımız var.
Peki çalışırken neler yapacağız? Ee, düşünceleriniz neler?
Nelerimiz var? Biz şu an dediğim gibi sadece mekanik aksamda hizmet veriyoruz. Ee, biz tamamıyla tam bir yetkili servis statüsünde çalışmak istiyoruz. Yani şu anda gidişatımız o yönde.
Hı hı.
Bizim e, giren araçların kontrolü elimizde. Yani bir bize işlemini yaptırmış bir araç üç yıl sonra dahi gelse, ben üç yıl önce ne yaptırdım dese şu anda bilgisayarlarımızda kayıtlı. Kayıt altında tutuyoruz.
Çok güzel.
Stok, yani neler kullanmışız hepsini gösterebiliyoruz. İleriki dönemlerimizde yapmak istediğimizde yetkili servisin yapacakları her şeyi biz de burada yapmak istiyoruz. Özel servis olarak yapmak istiyoruz.
Butik çalışmak istiyorsunuz.
Butik çalışmak istiyoruz. <laughs>
Evet, bu da çok güzel. Tabii e, şu an
Daha başka şey de e, biz elektrik servisi vereceğiz, kaporta servisi vereceğiz. Yani bu tip şeylere yoğunlaşacağız.
ve onları da bünyenizde e, bulunduracaksınız.
Tabii.
E, bundan sonraki dönemde. Peki şu an sektörle ilgili neler söylemek istersiniz? Sektörün şu anki durumu ile ilgili.
Sektörle ilgili ne söyleyebilirim? Yani sektör dediğim gibi bana çok yabancı bir sektördü. Ee, ilk zamanlar ben dedim ki dedim çok iyi yapmışım. <laughs> Çok iyi bir sektöre girmişim. İlk yıl için söylüyorum.
Hı hı.
İkinci yıl içinde e, biraz piyasa daralmaya başladı nedense. Yani ya bu ekonomik ekonomiyle alakalı bir sıkıntı. Yani yüzde yüz budur zaten.
Hı hı.
Ben genelde araştırma yapıyorum. Yani biz genelde toptancılardan daha iyi bilgi alırız. Toptancılarımız Türkiye'nin her yerini geziyorlar.
Evet.
Onlardaki sıkıntı varsa mutlaka her yerde bir sıkıntı vardır. Bizim sektörümüzün dışında da sorduğum kişiler var ama bir sıkıntı var. Yani Türkiye'de bir daralma var. Yani para dönmüyor açıkçası, onu söyleyeyim.
Hı hı hı.
Ödemelerde biraz sıkıntı yaşıyoruz son zamanlarda.
Ama tabii burada yaptığımız çalışmalarla, kaliteli, temiz, kaliteli e, hizmetimizle e, ve tabii ki deneyimle de bunları e, çalışmanızla absorbe edebiliyoruz. En aza indirgemeye çalışıyorsunuz.
İndirmeye çalışıyoruz.
Bu anlamda e, genç bir iş adamısınız. Yolunuz çok daha uzun ve bu yolda size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın katlanarak devamını diyor, diliyorum ve çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz bu güzel sohbet için. Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Röportaj için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Biz Nokta Otomotiv Servis olarak Her zaman buradayız. Sizleri de bekliyoruz.
Hizmet için buradayız ve buradayız, bekliyoruz.
Hizmet için buradayız. Buradayız. İş yaptırmanıza gerek yok.
Bir,
Çay içmeye de bekleriz. <laughs> Her şeyi her zaman bekleriz.
değil mi? Bir telefon kadar yakınız diyorsunuz.
Yakınız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet.
Sağ olun tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Nokta Otomotiv'den aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.